Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Tülay ve Meltem'in kirli oyunlarından usandık. Artık bu yılanların gerçek yüzünün çabucak ortaya çıkmasını isteyenler, ayrıca Gülperi ve Emir aşkına kimse engel olmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim lütfen. Emir ve Gülperi'nin sürekli tartışmasından şüphelenen Kadriye hala, evliliklerinin sahte olduğunu anlayınca boşanmalarını istedi. Fakat hem Emir hem de Gülperi asla boşanmak istemeyecekler. Gülperi ve Emir birbirlerine çoktan aşık oldular bile. Fakat Tülay'ın kötü oyunları yüzünden Emir ve Gülperi bir türlü birbirlerine kavuşamadılar. Gülperi ise artık sesini çıkarıp hakkını savunması gerekiyor. Emir ise yaşanan olaylara rağmen Gülperi'nin yanında durmaya devam edecek. Sevdiği kadını tüm kötülüklerden koruyacak. Tülay da artık Gülperi'yi ortadan kaldırmak isteyip Emir'e sahip olmaya çalışacak. Ama Gülperi kızımız her zorluk karşısında sadece ağlamayı biliyor. Bunun yerine Tülay'ın hain planları karşısında kendisini korumayı öğrenmesi gerek artık. Öte yandan Ahmet Tülay'ı tehdit edecek. Beni hapisten çıkarmazsan olup biteni Emir'e anlatacağını söyleyecek. Tülay'ın tüm tuzaklarını bilen Ahmet hem Tülay'dan daha fazla para isteyecek hem de hapisten çıkacak. Narin Kemal'e mezarına gittiğini ve mezarına zarar verildiğinden bahsedecek. Kemal Narin'i öpecek, sarı bir papatya bırakacak. Kemal Meltem'in mezarlıktan örnek aldığını ve araştırma yaptığını anladı. Yani Narin istemeden de olsa yardım etti. Kemal Meltem'in yanında olan adamını arayacak, Meltem'in planını anlatacak. Kemal Meltem için yeni bir plan kuracak. Meltem'in yaptığı tüm kötülükler ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Narin Kemal'in yaşadığını papatyalarla anlayacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.